Sən figurəm. İməhdəm qorlanmırıq, doğmaqdan qorlanır. Maykığı ağ ah, salmışam, qara çıxıb. Buyur. Ay, egalut ya bu. Çərədana, Allah səni qurdana. Mən sənə nə dedim, sənr vahımın başı. Qoş vağlıq. Qaç ged. Eşitdin də, dənizdə deyirlər bir kişi batıb. Zırpı. Çərşənbə günündə. Eşme başında Gözüm bir ala göz hanıma düştü Kaşların oynasın Gözünden güldü Gülümde kadası Canıma döndü Boşum elim boşum elim Haftafa kaldı Haftafanız kaldı Tamra bey baba ha? Yanlış yakacak Atsız dermanda Horuz olur Ha Halkının şair oğlunu bir dilhir zühten öteri şüphe altına alan biz seni? Ne dedi? Onun milyonlarla okutsunu şüphe altına alır. Beledi. Yaz adımı, halk, biller. Yaz, e, bile deli kür... yaralı araz. Bak beləcə hedi. Ağ kızıl, ara kızıl, Beledi. ...Nakıl zemleri, tambık çöpleri, başıgarlı dağlar. Ay kəpəs... kes, koşka, bavada. Ne bastırın boy? Dede! Dede bilir sus! Koşma, tercih, muhammaz, şiir, gazel, poema, iki dici de azarı oğulları, kör babek, altı tane de öz oğlum. Hela bak, biri bir dolaşık. Namus, Bu ne lan? Mert öyle çağırır bu, ha? Şeyva sultanı, çık! Maşo! Beyler, burada zırpın kişinin! <laughs> Oooo, bir yağmur oldum ha! Korktum ha, koymayın ha! Ha millet, koymayın ha, yüreğim gitti korkudan, üstüme iri asayım, gelin! Atam anam sağa kurban, ah, gelin deme! Deren öyümüzün direğe düşmüştü, denen çöreğe karşımız düşmüştü. Seda gelip dedi ki, deryada bir zırhı batıp, öyle <laughs> bildim tersen. Geceler İrasim, öyle çok mu yorgun gelir? Ben niye doğmursam, aslanım? Ayy, ağzı uşak, pohun niye yakılsın sıfatına? Daş <laughs> defa düşsün elin? Deme Seda, deme! İki aydan bir paltar yumaktan... Mənimdə dırnaqlarım qraska isi gedib. <laughs> Biz şarab içirik. Sən xalq qanunu. Ən saf et hansınız da qəttər. Başı göydən aloy yağır, başı çiyarım yandadıq, çiyarım yandı. Ay bu gün elə hamı məni öpür. Oşalmış yürüyor ay beni. Sen Fatma <laughs> Sen sen oğru. Amu harbi kahramanı. Amu harbi veteranı. Amu harbi elini. Kendi <laughs> demeye adam tatmadı. İçini yiye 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 yiye